Anam sen de ben kendin ya. Çektin mi abi? Sanki gerçekten maç yapıyoruz ya.
Yok, yalandan mı yapıyoruz?
Anam fotoğraf çekilmişsin çok dikkat ettim.
Tamam sen
Abi şu flamalar falan çektim bak, bayraklar var ya. Onu çek, arkadaş televizyonu şöyle çek. Şu, şu flamayı çek şurada.
Yirmi ses.
Böyle kampanya falan bir şeyler yok.
Şey, futbolcuları Barbaros'u çekmeyi unutma.
Başka
Dede çekmeyi unutma.
Barbaros çekecek de kamera almıyor.
Şahane, şahane.
Şahane soruyor ya.
Abi filama, filamaları çek abi, filamaları. Hadi ben vuracağım bir şey.
Yapma ya.
Değil mi? Sessiz değil mi? Ben konuşuyorum.
Sayın Başkanım, şahsınızda ve derneğin kuruluş tarihini, amacını, kuruluş üyelerini, bugünkü yönetim kurulunu kısaca bize tanıtır mısınız?
bin dokuz yüz kırk sekiz Refahiye doğumluyum ve bin dokuz yüz yetmiş birden beri bu derneğe hizmet etmekteyim ve ediyorum da. Kurucuların içerisinde yokum. Fakat kurucular da bizim büyüklerimiz, abilerimiz. Kurucular içerisinde Sayın Muzaffer Çakır, Şerif Şavşat, Alaaddin Tuğcu, Duran Öksüz, İlveyi Öksüz, bu şahıslar derneğimizi kurdular sağ olsunlar. Bizler de bugüne kadar devam ettirdik ve bugüne geldik. Şimdi de e, kurucu olarak, e, çalıştırıcı olarak ben Başkan Abdullah Şaş, ikinci Başkan Yalçın Tuğcu, Muhasip Barbaros Dumanlı, Talat Kutsal Asil Üye, Kaya Koca Asil Üye. Derneğimiz bin dokuz yüz altmış dokuz senesinin on birinci ayında kurulmuş olup bugüne kadar çok büyük fedakarlar, fedakarlıklar yapmıştır. Köyümüze çok büyük hizmetler yapmıştır. Köyüyle, yoluyla, camisiyle, okuluyla, suyuyla, e, kabiniyle cenazelerimiz için kabin yapılmıştır. E, morg yapılmıştır yani açıkçası. E, bunların hepsi dernek kanalıyla olmuştur. iki yüzün üzerinde üyemiz vardır. E, bunların yüzde doksanı faaldır.
Bu şekilde çalışıyoruz yani.
Peki Sayın Başkanım, şu ana kadar yapılan faaliyetlerin sonucunda sizce faaliyetleriniz içerisinde en iyisi hangisi?
En iyisi şu faaliyetlerin içerisinde şu İstanbul'un e, göbeğinde sayılacak derecede bir bina yaptık. Bu binamızın değeri şu anda iki milyarın üzerindedir. Bunlar hep köyün, köyümüzün, üyemizin, üyelerimizin katkısıyla olmuştur. Onların hepsine teşekkür ediyoruz huzurunuzda. Allah razı olsun.
Ee, bir de Refahiye Devlet Hastanesi'nde e, bir morg yokken kendi köyünüze bir morg götürdünüz. Herhalde bildiğim kadarıyla iki kabinlik bir morgunuz var. Bu morg götürürken amacınız neydi?
Şimdi efendim bu morgu götürürken kazamızda veya yakın köylerimizde böyle bir teşebbüse geçilmediği için biz bunu düşünerekten cenaze, cenazelerimizin her, her hususta e, uzaktan yakından yetişmemeleri, yetişemedikleri oluyor. Cenazeler bozulmasın diye biz bunu düşündük, ön plana aldık ve köyümüze öncelikle bir kabin gönderdik, bir morg yaptırdık, burada gönderdik ve şimdi şu anda bütün kendi köyümüzün haricinde çevre köylerimize ve kazamıza bile faydalı yani.
Peki, e, bugünkü dernek binası, şu an daha önce söylemiş olduğumuz dernek binasının e, derneğinize maliyeti kaça çıktı acaba?
Şimdi bizim derneğimizin maliyeti, biz aşağı yukarı yetmiş sekizde faaliyete başladık, yani inşaatına başladık. Aşağı yukarı aşağı yukarı seksen sekizde, seksen sekizde başladık. beş yüzün üzerinde bir maliyet olmuştur bize. beş yüzün üzerinde.
Yani bugünkü
Şu bugünkü değeriyle iki milyarın üzerindedir yani.
e, peki e, geleceğe dönük hedefleriniz nedir bugünkü yönetim kurulu olarak?
Geleceğe dönük olarak istiyoruz köyümüzün her hususunda güzelleştirmesini, kanalizasyonunu, yolunu, bilmem başka ne ihtiyacımız varsa onları bir an evvel yapmayı düşünüyoruz ve üyelerimizin de kalkınmasını, bu arada onlara da yön, onları da yönlendirmeye yönelik çalışmalarımız var. Nitekim bir kooperatif kurduk. Dernek kanalıyla, dernekle alakası yok ama dernek kanalıyla oldu, dernek teşebbüsüyle oldu. Ve bu esnada bir de spor kulübü kurduk. Hep bizim dernek yöneticilerinin e, azmiyle oldu tabii bunlar. Yani bu çalışmalarımız ileride daha büyük, inşallah daha büyük çalışmalara yönelik olacaktır.
Kooperatif kurmanızdaki amacınız neydi? Yani e, üyelerinize daha ucuz gıda mı temin etmek yoksa onları kârlarına yöneltmek mi?
Şimdi tabii kooperatif kurmamızın amacı üyelerimize tabii ki daha iyi, temiz, kaliteli mal yedirmek ve daha ucuza mal etmek ve ileride yapı kooperatifine dönüştürmek. Yani bu prensiplerimizin içerisinde hepsi var yani.
Son olarak bir soru sormak istiyorum. Sizin devletten e, dernek olarak beklentileriniz nelerdir?
Bizim dernekten, devlet dernek olarak devletten beklediklerimiz tabii ki var. Biz e, köylü olarak bu bir türlü büyük işler yaptık, başardık. Devletten de bazı isteklerimiz var tabii. Köyümüzün çok eksikleri var. Derneğimizin gücü yetmiyor şu durumda. Derneğimizin, köyümüzün doğru dürüst yolu yok, kanalizasyonu yok, suyu yok. Yani buna benzer yardımları devletten bekliyoruz.
Peki başkanım, çok teşekkür ediyoruz.
Ben de size teşekkür ederim.
Şöyle yapalım.
Sen de artist
Aslında daha önceki dernek kasetlerinin çekiminde e, T R T ile diyaloğu girerek köyümüzü tanıtmada e, bizlere büyük faydası dokunan, şu anda Aydın Bozdoğan Endüstri Meslek Lisesi'nde öğretmenlik görevini yapan Türkçe Edebiyat Öğretmeni Bahattin Tuğcu'ya teşekkür ediyoruz. Ee, Sayın Bahattin Tuğcu bin dokuz yüz elli dört Refahiye doğumlu. İlk öğrenim Refahiye Pınaryolu Köyü İlkokulu'na tamamladıktan sonra Orta Öğrenim Refahiye Lisesi'nde, daha sonra Gümüşhane Öğretmen Okulu'nda, e, bilahare Erzurum Kazım Karabekir Üniversitesi Edebiyat Fakültesi mezunu, e, daha sonra Anadolu Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi mezunu olmuştur. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Sağ olun.